Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir içerikle karşınızdayız.
Sizin için yönetim kurulumuza Yıldız'daki enleri sorduk.
Umarım bizim için olduğu kadar sizler için de keyifli bir video olur.
İyi seyirler.
Efser seç bakalım.
Şunu seçiyorum. Okulun en büyük etkinlikleri nerede yapılıyor? Gidelim o zaman. Kariyer Panayırı kulübümüzün en köklü etkinliklerinden biridir. Biz burada birbirinden farklı sektördeki firmaları ağırlıyoruz ve onlar staj imkanlarından bahsediyorlar öğrencimizde. Buraya bir çadır kuruyoruz ve 3 gün boyunca öğrenciler firmaların staj imkanlarından haberdar oluyorlar.
Soruları alayım. Okulun en uzak fakültesi hangisidir? O zaman beni takip edin. İşte okulumuzun en uzak fakültesine geldik. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi.
O zaman soruları alayım ben. En prestijli öğrenci kulübüyle nerede tanıştınız? Gidelim. Türkiye'nin en prestijli öğrenci kulübü olan Yıldız İşletme Kulübü ile ben burada tanışmıştım. Okulun ilk iki haftasında okulumuzdaki kulüpler burada stand açarak kendi kulüplerini tanıtıyorlar. Ben de Yıldız İşletme Kulübü'nün standına giderek bilgi almıştım ve bu şekilde tanıştım.
O zaman bir sonraki soru benimle. Okulun en gizemli yeri neresidir? Hadi gidelim. Bence okulun en gizemli yeri bu arkamda gördüğünüz tüneller. Çünkü tam orta bahçenin oradalar ve hiç kimse gizemini merak etmiyor bence ama rivayete göre Eminönü'ne kadar çıktığı söyleniyor. Ve ayrıca içinde 3 tane asker zehirlenerek ölmüş. Bence çok gizemli bir olay ve bir yer.
Hadi seç bakalım.
Seçeyim. Okulda fotoğraf çekilmeyi en sevdiğiniz yer neresidir? Hadi gidelim. Okulda fotoğraf çekilmeyi en sevdiğimiz yerlerden birisi de taş binanın içi. Burada çok güzel fotoğraflar çekiliyor pencerelerin önünde.
Hadi çekelim. Yemekhane kuyruğunun en fazla ne kadar uzun olduğunu gördünüz. Gidelim o zaman.
Yemekhane kuyruğumuz aslında yemekhane binasından rektörlük binasına kadar uzandığı çok fazla oluyor. Özellikle oryantasyon haftasında ve vize haftalarında sıklıkla yemekhane sırasını rektörlük binasına kadar görebilirsiniz.
Başkan yardımcım, bir sayı söyler misin bana?
4 olsun.
4. Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeyim diyebileceğiniz nokta okulun neresindedir? Gidelim. Bence burası, çünkü Yıldız Teknik'e gelen birçok kişinin burada en az bir tane fotoğrafı vardır.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi zarfları alalım ve yeni bir soruyla videomuza devam edelim. Çok güzel bir soru. Tatlı yemeği tercih ettiğiniz kafe hangisi? Evet arkadaşlar, büyük eve geldik. Şimdi lezzetli tatlılarını birlikte ziyaret edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi benim tatlı yemeği tercih ettiğim büyük eve geldik. Birbirinden çeşitli ve lezzetli tatlılarıyla büyük ev gerçekten tatlı konusunda çok iyi. Benim en çok tercih ettiğim tatlısı ekler. Siz de sene boyunca lezzetli tatlılardan yemek isterseniz büyük eve gelebilirsiniz.
Diğer soruyu alalım. Davutpaşa soğuğundan korunmak için gidilecek en iyi yer neresidir?
Bence Vadi.
Bence de Vadi.
Bence de Vadi. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, burası Kulüpler Vadisi. Kulüpler Vadisi'ne geldik. Davutpaşa kampüsünde soğuktan korunmak için benim geldiğim yer burası. İşletme kulübünün odası. Burada klimamız var. İstediğimiz derece ayarlayıp orada günümüzü geçiriyoruz.
Devam ediyoruz. İşletme Kulübü'nün en sevdiğin etkinliği nerede yapılıyor? Hadi bir soru cevaplamak için gidelim. Evet, şu an kongre merkezimizin önüne geldik. Kongre merkezinde okulumuzun en büyük etkinliklerinden biri olan Yılın Yıldızları etkinliğini gerçekleştiriyoruz kulüp olarak. Bu sene 21.sini yapmayı planladığımız Yılın Yıldızları tam olarak kongre merkezinde şu arkamızda gördüğünüz alanda gerçekleşiyor.
Evet arkadaşlar, Raşit'in güzel cevabından sonra şimdi de bir soru ben çekeceğim. Açıyorum şu an. Hangi kafede kahve içmeyi tercih ediyorsunuz? Gelin hep birlikte bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi kahve içmeyi en çok tercih ettiğimiz yer olan Hokka'ya geldik. Yavuz abiden kahvelerimizi isteyeceğiz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhabalar Yavuz abi, nasılsın?
Merhabalar. İyi, sen nasılsın?
İyidir abi, teşekkür ederim. Filtre kahve alabilir miyiz abi?
Sade mi içersiniz?
Sade olsun abi. Genelde zaten Hokka'da otururuz arkadaşlar. Kahvelerimizi de burada içmeyi tercih ediyoruz. Biz ekip olarak kahveleri çok beğeniyoruz.
Kahvemiz marka bir kahvedir. Julius Main Filtre kahve. Tüm öğrencilerimizi Yıldız'ın en güzel kahvesini içmeye davet ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Hepiniz Yavuz abiyle ve Hokka'yla tanışmayı unutmayın. Teşekkürler abi.
Teşekkürler, sağ olun.
Az da sorumuz kalmış. Fakültenizde zaman geçirmeyi en çok sevdiğiniz yer neresidir? Günün en dürüst cevabını alacaksınız şimdi, gidelim. Benim fakülteme geldik. Şimdi içeride en çok zaman geçirdiğimiz yere gideceğiz. Biraz garip gelebilir. <laughs> Ama fakültede en çok zaman geçirdiğimiz yer bu yangın merdivenleri. Zaten gelirken sağ tarafta sınıflarımız buluyor. Ders aralarında 10-15 dakika bu yangın merdivenlerinde sohbet ediyoruz, oturuyoruz. Daha sonrasında da derse gidiyoruz. Zaten çok kısa bir zaman olduğu için böyle. <laughs>
O zaman sorular gelsin. Hangisini seçeyim? Bunu aldım. Sınav haftalarında en rahat ders çalışabildiğiniz yer neresidir? Hadi gidelim. Evet, okulumuzun kütüphanesine geldik. Oldukça büyük bir kütüphane. Ben sınav haftalarında bazen buraya geliyorum ve oldukça verimli çalışıyorum. Size de tavsiye ederim burada sabahlamanızı özellikle.
Evet Ahmet, senin şansına son bir soru kaldı. Bakalım ne çıkacak.
Evet, açıyoruz. Okulumuzda manzarasına hayran olduğunuz yer neresidir? Güzel soru. Bunun için sizi bir yere götüreceğim. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şu an Beşiktaş kampüsünde makine fakültesindeyiz. Burası benim okulda manzarasını en beğendiğim yer. İsterseniz arkadaşım size biraz manzarayı göstersin. Burada arkadaşlarınızla gelip güzel fotoğraflar çekinebilirsiniz. Aynı zamanda İstanbul'un bu güzel manzarasını da seyredebilirsiniz. Biz Yıldız İşletme Kulübü ailesi olarak her hafta pazar günleri burada toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Siz de Yıldız İşletme Kulübü ailesini bekliyoruz.
Eğlenceli bir videonun daha sonuna geldik.
Siz de Yıldız'daki enlerinizi bizimle yorumlarda paylaşabilirsiniz.
Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.
Kaçıncı tekrar bu?
Tatlı yemeği en sevdiğiniz ne soruyorduk?
Ne? Şu an istemiyorum, bir dakika.
Bu da senin olsun bakalım.
Hadi bakalım son sorudan. Bak yine bakalım diyorum. <laughs>
Hayatımda gördüğüm en yalancı insan.
Hadi bunu cevaplamak için yeri...
Evet, güzel bir videonun daha sonuna geldik. Sonra ben kaptım.